Merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonra bir video hazırladım ama bir haftada neler neler yaşadım. Bu bir haftada bazı sorular aklıma geldi ve bu soruların cevabını aradım. Bazı araştırmalar yaptım. Bunlardan en önemlisi şu anki kullandığımız tekstil ürünleri, iletişim araçları ve diğer sanayi imalat ürünler her zaman bu kadar yaygın mıydı? Hayır. Bugün sizlerle sanayi devriminin nedenleri ve sonuçları hakkında konuşacağım. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sanayi devrimi. Peki bu sanayi devrimi nasıl oldu? Aslında bir devrimin nasıl olduğunu, ne zaman olduğunu sormak çok mantıklı bir şey değil. Çünkü bir şeyin devrimi olabilmesi için bir süreci atlatması lazım. Ve o süreçten sonra bir dönüm noktası, bir olay olması. Sanayi devriminde bu dönüm noktası ne diye sorarsanız bin yedi yüzlü yıllarda bir kömür madeni sahibi olan Thomas Newcomen'ın yaptığı ilk buhar makinesi. Evet arkadaşlar, mühendislik tarihine çok önemli bir adım olan bu Newcomen makinesi neredeyse ateşi bulmakla eşdeğer. Peki neden ateşi bulmak kadar önemli? Günümüz dünyasının temellerini atıldı desek yeridir. Peki hadi gidelim Thomas Newcomen'ın biraz makinesine bakalım. Bu makineyi ne için yaptı? İlk başta bu soruyu soralım ve cevabı şu. Thomas Newcomen'ın bir kömür madeni vardı. Bu kömür madeni sık sık su altında kalıyordu ve işçiler boğuluyordu. Birçok problemle karşılaşıyordu ve madenden yeterli verim alamıyordu. Thomas Newcomen bir gün geldi ve bu suyu dışarı çıkmanın nasıl yapabileceği konusunda biraz düşündü ve sonucunda Thomas Newcomen, yani Newcomen buhar makinesini yaptı. Newcomen buhar makinesi aslında çok basit. Günümüzden o zamana baktığımızda çok basit ama o zamanın şartlarına göre çok ileri bir teknolojiydi. Çünkü Thomas Newcomen ilk defa farklı bir şeyin enerjisini kullanmayı öğrenmiş ve burada termodinamiğin birinci kanunu görebiliyoruz. Termodinamiğin birinci kanunu bize ne diyordu? Enerji yoktan var edilemez, var olan enerji de yok edilemez, sadece şekil değiştirir. Thomas Newcomen'ın makinasında da tam olarak bu oldu. Yani kömür enerjisi bir hazne yardımıyla buhar enerjisine, buhar enerjisi de aynı zamanda hareket enerjisine dönüştü. Enerjiler arası dönüşüm gerçekleşti. Ve bu mantık, bu mantalite o kadar önemli ki ondan sonraki gelecek kuşaklara örnek teşkil etti. Bundan feyz alıp farklı farklı şeyler yapmaya başladılar. Çünkü bir ham maddenin enerjisini hareket enerjisine dönüştürebiliyorduk artık. İnsanlık tarihi için ateşi bulmak kadar önemli. Peki hadi gidelim Thomas Newcomen'ın makinesine eksiğiyle gediğiyle bir bakalım. Neyi var neyi yok. Neyi eksik neyi fazla. Tabi bu soruyu sormadan önce termodinamiğin ikinci kanunu size sormak istiyorum. Termodinamiğin ikinci kanunu bize diyor ki bir sistem kurdunuz ve bu sistemin verimliliği birin üstüne çıkamaz. Yani yüzde yüzün üstüne çıkamaz. Yani bir ham maddenin yüzde yüz enerjisini kullanamazsınız. İlla ki arada kayıplar olur. Ve Thomas Newcomen'ın e, makinasında da en büyük problem buydu. Yani yüz wattlık bir enerji verirken sadece yüzde yedisini yedi wattlık bir enerji alıyordunuz. Yani yedi wattlık bir taşıma e, enerjisi alıyordunuz.
Bu Bunun en büyük sebebi Thomas Newcomen'un e, makinesindeki hazne ile silindir. Yani ilk başta bir hazne yapıyorsunuz ve bunun içine su dolduruyorsunuz. Bu suyu kömür yardımıyla ısıtıyorsunuz ve ısınan e, suyun buharı bir e, boru yardımıyla bir silindire gidiyor. Bu silindirin içinde de bir piston var. Bu piston e, buhar basıncı ile yukarı kalkıyor ve aynı pistonun içini soğutarak o buharın e, tekrar sıvıya dönüştürüyorsunuz. Bu sıvıya dönüşen buhar e, dışarıdaki basınçtan düşük olduğu için piston tekrar aşağı iniyor. Ama burada bir problem var. Pistonu aşağı kaldırıp yukarı çıkartan silindir hem ısınıyor hem soğuyor. Bu ne demek olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Verim inanılmaz derecede düşük. Verim inanılmaz derecede düşük olduğunu sadece gören biz değiliz. O zaman da James Watt. James Watt bu problemin üstesinden gelmek için silindiri ısıtıp soğutmak yerine sadece sıcak tutarak verimi üç kat arttırmıştır. Hatta ham madde ihtiyacı yani kömür oranını da yarı yarıya düşürmüştür. Gelin varın buradaki verimliliğin ne kadar arttığını siz hesaplayın. Şimdi Thomas Newcomen'dan sonra James Watt'a geçtik. James Watt bugün kullanılan motorların atası diyebileceğimiz bir şey yaptı. İlk defa dıştan yanmalı bir makine. Arkadaşlar bunu, bunu hayal edebiliyor musunuz? Artık insanlar evriliyor. Artık günümüz dünyasına bir adım daha yaklaştık. Peki Thomas Newcomen'dan sonra James Watt da bu makineyi yaptı. Burada bitti mi? Hayır, kesinlikle hayır. Çünkü sanayi devrimi bir şeyle bitecek, bir şeyle başlayacak bir olay değildir. Çünkü sanayi devriminin başlangıcı kabul edebileceğimiz birçok şey vardır. Bunlardan bir tanesi coğrafi keşifler. Ama direkt sebep mi derseniz hayır, direkt sebep değildir. Sadece sebeplerden bir tanesidir. Aynı şekilde Thomas Newcomen'dan sonraki yapılan James Watt'ın makinesi de sadece bir sebeptir. Ve sanayi devrimi burada bitmedi. Peki ne oldu? Burada karşımıza tekstilin babası diyeceğimiz bir abimiz çıkıyor. Richard Arkwright. Oh, Richard Arkwright. Adam ne zengin oldu be. Dokuma makinesi ve iplik makinesinin mucidi. İlk fabrikanın kurucusu. Vardiya sistemini getiren adam. İş bölümünü bu adamdan sonra tanıdı. Yani fabrika kültürünü dünyaya kazandıran adam bu adam. Ama bir problem vardı. İşçilerini çok fazla çalıştırıyor ve işçilerini seçerken öyle vasıflı olsun, vasıfsız olsun diye değil. Sadece işimi görsün yeter mantığıyla seçiyordu. Diyelim ben bu işi yapamadım ya, çok zorlandım. Size diyeceği sadece İstersen gidebilirsin, senin gibi binlerce insan var. Tam bir fabrikatör değil mi? İnsanları o kadar çalıştı ki haftanın altı günü on üç saat vardiyalı bir şekilde artık fabrika inanılmaz derece hız kazanmaya başlamış ki ta ki James Watt'ın makinesinin haberini alana kadar. Kafasında hemen bir şey canlandı. Acaba insan enerjisini azaltıp bunun yerine makine kullanabilir miyiz? Evet, tam düşündüğünüz şey oldu. Richard Arkwright'ın dokuma makinalarına, iplik makinalarına James Watt'ın buhar makinesi destek olmuştu. Omuz atmıştı. Artık üretim çok fazla miktarda artmıştı. Peki bu üretimin artması nasıl bir sonuç doğurur? Bir düşünün şöyle. İmalatın artmasıyla artık ülkede ham madde ihtiyacı üst seviyeye çıktı. Hatta o kadar arttı ki artık sömürgelerden daha fazla sömürmeye başladı İngiltere ve en büyük sömürgesi olan Çin. Tarihte Çin'e baktığınızda Baharın, pusulanın, kağıdın, birçok buluşun doğduğu yer olarak görürsünüz. Ama Çinlilere sadece bu şekilde bakan belki de bizizdir. İngilizler orayı bir sömürü olarak görüyordu. Ve inanılmaz derecede sömürüyordu. Pamuğu oradan alıyordu, çayı oradan alıyordu. Bugün Avrupa'da Türkiye'den sonra en fazla çay tüketen ülke İngiltere'dir. bin sekiz yüzlü yıllarda Çin'den aldığı çayla ve onun lezzetine varıp bırakamamasıyla. Peki sadece bu kadar mı oldu? Artık sömürgelerinden daha fazla mal isteyen İngiltere belli bir süre sonra Çin bu talebi karşılamayacak dereceye geldi ve artık İngiltere'ye mal göndermek istemedi. İngilizler ne yaptı? İngilizler çok şeytan bir planla ortaya çıktılar ve Çinlileri afyona alıştırdılar. Yani Çinliler <laughs> o derece afyon yemiş oluyordu ki sokakta normal insan bulamıyor. Herkes bir sarhoş, herkes kafa bin beş yüz. Çinliler çalışamıyordu bunu. Hatta Çin devlet adamları İngiltere'ye mektup üstüne mektup yazdılar. Yeter artık, bizi zehirlemeyin. Biz kendi işlerimizi yapamayacak hale geldik diye. İngiltere e, bu duruma sessiz kalmayarak artık Çin'deki sömürülerini Hindistan'a taşımaya başladı ve Hindistan'da artık Çin'deki gibi bir hata yapmayacaktı. Çünkü Çin'de halkı direkt yönetmeye çalışmıştı ve karşısına böyle bir problem çıkmıştı. Ama Hindistan'a aracılar aracılığıyla sömürmeye başladı. Hindistan'da belirli aileleri destekleyip onlar üzerinden Hindistan'ı sömürmeye başladı ve Çin'deki pamuk ve çay üretimini Hindistan'a kaydırdı. Bugün hala İngiltere Hindistan'dan ithalat olarak çay almaktadır. Çünkü İngiltere'nin iklimi çay üretmeye elverişli bir iklim değildi. Neyse bunları geçelim ve İngiltere'ye tekrar dönelim. Bu imalatın artması kasabaların şehirleşmesine yol açmıştı ve şehirleşme psikolojisi artık halkta yavaş yavaş olmaya başlamıştı. Orta seviyedeki aileler inanılmaz derecede zenginleşmişti. Hatta bin sekiz yüz otuzlarda İngiltere ekonomisi dünyanın en büyük ekonomisi olmuştu. Düşünebiliyor musunuz? Sömürmenin zirvesine çıkmış bir ülke. Gün üstünde güneş batmayan Büyük Britanya. İşte sebebi buydu arkadaşlar. Ham madde ihtiyacını dışarıdan hileyle, hurdayla, elindeki hangi fırsat varsa bunlarla almıştı. Şehirleşme başlamıştı dedim. Şehirleşme ile birlikte bazı problemler gün yüzüne çıkmaya başladı. Bunlardan en büyüğü salgınlar. Artık çiçek, teferküloz, tifo, bu, bu tip hastalıklar artık günlük hayatın vazgeçilmezi olmuştu ve insanlar toplu halde yaşadıkları için bu hastalıklar birbirine çok rahat bir şekilde geçiyordu. Bunun önüne geçmek için İngiltere bir modern tıp e, öncülüğünü başlattı. Artık insanların tifodan ölmesine gerek yoktu. Çünkü İngiltere sanayi devrimiyle modern tıbbın başlangıcını yaptı. O zamana kadar İngiltere'de bir hastaneye gittiğinizde ya da bir doktora gözüktüğünüzde size ilk önereceği şey kan akıtmak olacaktı. Düşünsenize, gidiyorsunuz, hastayım, başım ağrıyor kan akıt, dişim ağrıyor kan akıt. Her şeyi kandan biliyorlar. Yani o derece geri kalmışlar bu ama bu sanayi devrimiyle birlikte artık birçok teknolojik bilimsel gereç de modern tıbba kazanmıştı. Bunlardan en bilineni stetoskop. Stetoskop bile bin sekiz yüz yıllarda Sanayi devrimiyle ortaya çıkmış. Bir vakitler tıp alanına o kadar yoğunlaştılar ki artık <laughs> insanlar kadavra olarak görüyorlardı. Yani insanlar ölsün de onların kadavrasını alıp bir şeyler üstüne deneyelim. Hatta aynı zamanlarda İngiltere'de ceset hırsızlığı zirveye ulaşmıştı. Çünkü insanlar cesetleri satıp tıp fakültelerine, doktorlara satıyorlardı. Doktorlar da bunlar üzerine kadavra olarak kullanıp kitaplar yazıyorlardı. Yani modern tıbbın başlangıcı bu şekilde oldu. Peki hükümet bu konulara sessiz mi kaldı? Hayır, sessiz kalmadı arkadaşlar. Sıra dışı bir fikirle ortaya çıktı. Artık insanlar cesetleri çalmayacaktı. Çünkü fakirlerin cesetleri e, doktorlara gidecekti. Yani zenginsen çok rahat yaşayabilirsin İngiltere'de, iş yapabilirsin. Ama fakirsen ilk başta günlük seni on iki saat çalıştıracaklar. Bunun üstüne de ölünden de faydalanacaklar. Ölüsünden ayrı faydalanıyorlar, dirisinden ayrı faydalanıyorlar. Sanayi devrimi ile birlikte fakir insanların cesetleri üzerinde yapılan deneyler yıllık altmış bine çıkmıştı. Düşünsenize, yıllık altmış bin kişinin cesedi üzerinde deneyler yapılıyor. Tıp ne, ne derece ilerlemiştir siz düşünün. Birçok hastalığın ilacı bu devirde gerçekleşmişti. Tabii bunların neticesinde artık insanların yaşam süresi uzaldı. İngiltere'nin nüfusu bunlardan sonra inanılmaz derecede bir artış gösterdi. bin yedi yüz ellide beş buçuk milyon olan İngiltere nüfusu bin sekiz yüz ellide on altı buçuk milyon üstüne çıktı. Tabi bu arada bazı problemlerle de karşılaşmadıkları yok değil. Artık işçiler on iki saat on üç saat çalışmaktan bıkıp hükümete, işverenlerine isyan ettiler. iki yüz elli bin kadar kişi açlıktan ve ya isyanlarda öldü. İngiliz hükümeti bunları bu şekilde bastı ve bugün insan, birçok insan bu iki yüz elli bin kişinin nasıl öldüğünden haberleri yok. Çok trajik değil mi? Neyse, devam edelim. Arkadaşlar imalat o derece arttı ki artık bir kişinin ihtiyacı bir ise on üretilmeye başlamıştı. Peki bir kişinin ihtiyacı bir ise on üretiliyorsa burada nasıl bir problem ortaya çıkar? Tabii ki ulaşım. Ulaşımda da ilk örnekler orada karşımıza çıktı. Bugün kullandığımız otoyol, arayol, ara sokak kavramı aslında İngiltere'nin bin sekiz yüzlü yıllarda yaptığı şeyler. Çünkü bir ürün yaptınız ve bu ürünü A şehrinden B şehrine ulaştıracaksınız ve o zaman da en yaygın e, ulaşım aracı atlı araba. Atlı arabalar da böyle tek bir yol üzerinden gitmiyorlar. En kestirme neyse o yoldan gidiyorlar. Dağdan, bayırdan. Peki bir gittiniz, iki gittiniz. Yani iki günlük, üç günlük mesafelerden bahsediyoruz burada. Bunun üstüne yolları düzelttiler. Normal bugünkü kullandığımız yolların altyapısını oluşturdular. Bu da yeterli olmadı. Su yolları yaptılar. Artık su üzerinden ürünler çok rahat bir şekilde kent merkezlerine gidecekti. Ama bir problem daha vardı. Bu da yeterli değildi. Çünkü ürün inanılmaz derecede artmıştı. İmalat o derece artmıştı ki artık yetişemiyorlardı. Artık insanlar da kabına sığmıyordu. O zaman hayatımıza giren ve sanayi devriminin simgesi haline giren en büyük şeylerden birisi tren yolları veya lokomotifler. Artık İngiliz, İngiliz vatandaşlar bir şey almak için veya bir yere gitmek için çok fazla zorluğa katlanmalarına gerek yoktu. Çünkü evlerinin önünden tren rayı geçiyor desek yeridir. Ülkenin her yerine tren rayları da döşediler.
Bu da yetmedi. Sömürgelerine bile tren rayı döşediler. Bugün Hindistan'a gittiğinizde Hindistan'ın birçok bölgesinde İngilizlerin sömürge döneminden kalma tren raylarını görürsünüz. Hala onun altyapısını kullanıp insanlar ulaşımı sağlıyorlar. İngiltere bu şekilde büyüdü. Şöyle bir genellemek gerekirse İngiltere'de bin yedi yüzlü yıllarla bin dokuz yüzlü yıllar arasında mühendislik, madencilik, tekstil, imalat sanayi inanılmaz derecede yol kat edip bugünkü İngiltere'nin temellerini oluşturdular. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.